Soruda bazı deyimlerin görselleştirilmiş halleri ve açıklamaları verilmiştir. Bu açıklamalar ve görseller eşleştirildiğinde kaç numaralı açıklamalar boşta kalır? Görsellerin ifade ettiği deyimler, aklı başından gitmek, kapıları kapamak, dünyası başına yıkılmak, kök salmak, kendini dev aynasında görmek, küplere binmek, sözünü kesmek, aralarına kara kedi girmek ve göze girmektir. Açıklaması verilen deyimlerden ilki göze girmek, ikincisi kök salmak, dördüncüsü kendini dev aynasında görmek, beşincisi aralarına kara kedi girmek, yedincisi küplere binmek, sekizincisi aklı başından gitmek, dokuzuncusu sözünü kesmektir. Kapıları kapamak ve dünyası başına yıkılmak deyimlerinin görselleriyle açıklamaları uyuşmamaktadır. Dolayısıyla 3 ve 6 numaralı açıklamalara uygun deyimler verilmemiştir. Doğru cevap B seçeneğidir.